Merhabalar Sihirli Mutfak sıfır bir takipçileri. Yine güzel bir günde hep beraberiz. Şimdi bugün beraber yemek yapmayacağız. Çok güzel bir yere geldik. Midyeci Murat. Yeri Caddebostan Migros'un hemen çaprazında, Barlar Sokağı'nın köşesinde. Hadi gidelim, bu güzel lezzetler için tanışalım. Merhabalar Murat Usta.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz.
Hoş geldiniz efendim.
Bugün bu yediğimiz güzel lezzetleri takipçilerimize anlatmak istiyoruz. Biraz kendinden bahsedebilir misin?
Evet. Ben Midyeci Murat. Ee, dükkan olayımız e, daha bir sene falan oldu. Ee, daha önce Migros'un önünde, Ballar Sokağı'nda, sahilde, Bağdat Caddesi'nde tezgahlarımız vardı. Tezgahlarda çalışıyorduk.
Evet.
Ee, müşterilerimiz çok ısrar ettiğinden dolayı bir dükkan bir dükkan artık Murat. Ee, Caddebostan'da da yer bulunca ben de hiç kaçırmadım. Böyle direkt müşterilerimize ilgili e, açtık yani. Memnunuz.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ee, e, biz bu işi e, doksan yıllarından beri yapıyoruz. Bu babadan kalma. Midye olayı biliyorsunuz Mardinlerden geldi. Mardin'de ne kadar deniz olmasa da bile bunun içini, evet Mardinli.
Siz de Mardinlisiniz galiba.
Bunun içini falan biz çok iyi yaparız. E, Mardin'in dolmaları falan meşhurdur biliyorsunuz.
Evet.
E, böyle devam ediyoruz işte yani.
Evet, bu midyeleriniz büyük küçük diye iki çeşit mi var sizde?
Evet. İki çeşit var bizde.
Nasıl? Evet.
Normalde küçük midye, büyük midye diye ayrılıyor. Biz e, tezgah özelliğini hiç kaybetmedik. Tezgahda çalışırken yine hani bu şekilde büyük küçük ayırıyorduk biz onları.
Evet.
E, dükkanda da yine ayırdık. Çok büyükleri böyle ayırıyoruz onları.
Bunlar peki abi deniz midyesi mi yoksa yetiştirme mi? Nasıl?
Abi deniz midyesi de yapıyoruz. Yetiştirme de yapıyoruz. Bu aralar deniz midyesini yapıyoruz. Deniz midyesi çok etli olduğundan dolayı
Evet.
e, Çanakkale midyesini getiriyoruz. Boğaz midyesini getiriyoruz. Adalardan getiriyoruz.
Siz kendiniz mi yapıyorsunuz midyenizi?
Ama tabii içini falan biz kendimiz yapıyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Murat Usta, peki midye dolma haricinde şurada bir kapak var herhalde.
Midye tava var orada. Midye tava yeri var orada.
Evet.
Midye tava da yapıyoruz tabii ki bu arada. Midye tavamız da çok güzel. Ee, iri midyelerin içini çıkarıp una batırıp yağ atıp küçük kızartıp veriyoruz. Çok güzel oluyor yani onlar.
Dükkanda üç çeşit ürün var herhalde. Midye tava, midye dolma ve kokorecimiz var.
Evet. Kokoreçimiz var, evet.
O zaman daha fazla zaman kaybetmeden şu midye dolmalarımızın tadına sana zahmet bir bakalım.
Tabii. Afiyet olsun.
Şöyle alayım. Şu şekilde.
Size bir tane daha açtım.
Gerçekten deniz midyesi olduğu belli.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Biz normalde çiftlik midyesi iki ay sonra çiftlik midyesine de başlayacağız.
Evet abi.
Çiftlik midyesi çünkü bu aralar e, midyesi çok zayıf. Eti çok zayıf. Etsiz geldi oluyor. E, iki ay sonra çiftlik midyesine de geçti. Çiftlik midyesi o zaman etleşiyor.
Bunun bunun esas e, olanı herhalde çiftlik midyesi değil, deniz midyesi değil mi? Orijinali bu şekilde.
Deniz doğal, e, temiz yerlerden çıkarttıktan sonra çok güzel. E, onun içini falan da bir güzel elden geçirip temizlerse çok güzel oluyor o.
Evet.
Doğal midyesi daha güzel tabii. Ama çiftlik midyesi de o güzel. O da güzel ama dönem dönem güzel oluyor.
Şimdi abi kokorecini de yemek için sabırsızlanıyorum. Biraz da o tarafa geçelim.
Kesinlikle size
Evet, şimdi de kokorecimizin yanına geldik. Abi biraz bu kokoreçten bahseder misin?
abi
Bunu e, siz mi sardırıyorsunuz, hazır mı alıyorsunuz?
kokoreçimiz bizim e, akrabalar var İzmir'de. İzmir'de kokoreç işi yapıyorlar bunlar da. E, orada kendileri sarıp kendileri satıyorlar.
Evet.
Biz de onlardan rica edip e, İstanbul'da yolluyoruz, getiriyorlar bize.
Evet.
E, kokoreçimiz İstanbul piyasası kokoreçi değil tabii. Bizim kokoreçimiz biraz daha bak iri, e, büyük, uzun evet.
Ve uzun.
E, içi uykuluk,
Çöz.
çöz, e, badem kattığımız oluyor.
Kömür abi peki?
Kömür meşe kömürü.
Evet abi.
Kömürümüz meşe kömürü.
O zaman bir tadına bakalım.
Tabii.
Şöyle bize bir İzmir usulü mü yapıyorsunuz yoksa burada şeyi de görüyorum ben.
Tabii efendim. Siz nasıl severseniz İzmir usulü ben tavsiye ederim.
Evet.
İzmir kokoreçinden olayın dolayı.
Tamam, bir tane İzmir usulü alalım abi o zaman.
Tamam efendim, size bir İzmir kokoreçi yapalım. Kokoreçimizi şişten kesiyoruz. Şişten e,
Maşallah.
Ortalama ne kadar sürede pişiriyor? Pişiyor bu kokorecimiz.
E, bu kokorecin pişme süresi e, sekiz saatten beş saatten arası. Çok hızlı ateşe alırsan beş saatte pişiriyorsun.
Evet.
Yavaş yavaş pişirme alırsan e, sekiz saat falan sürüyor o.
Şimdi ustam bunun içerisine bir daha pişiriyorsunuz herhalde.
İçerisi iki, iki, iki seferden oluşmaktadır. Bir kere normal döndürüp pişirdikten sonra iç, içinde pişmesi için tekrardan mangal kömüründe tekrardan pişiriyoruz. Ondan sonrası zaten sunuma hazır olmuş oluyor.
Şu an mis gibi kokular gelmeye başladı.
Mis gibidir gerçekten. Sütle terbiye ediliyor bu arada kokoreçler.
Evet, geldik en güzel noktaya. İzmir usulü yaptırdım ben. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da dışına gitmiş. Müsaadenizle şöyle bir tadına bakalım. Eğer kokoreç yemeyi seviyorsanız mutlaka gelip burada denemelisiniz. Gerçekten çok güzel. Bir de ekmeğiyle şöyle bir lokma almak istiyorum. Yanına turşuyla bu şekilde ikram ediyorlar. Ben tabii bunun hepsini şimdi bitirmeyeceğim. Biraz sonra yiyeceğim. Bir tane de şöyle midye dolmasından alalım.
Midyelerde gördüğünüz gibi büyük, iri iri. Gerçekten şahane. Sunum standart sunum bu şekilde, bize özel değil. Siz de geldiğiniz zaman bu şekilde karşılanacaksınız. Bu arada fiyatlarını sormayı unuttuk. Murat Usta, biraz fiyatlardan bahsedebilir miyiz?
Ee, çeyrek kokoreç İzmir usulü, oturabilirim değil mi?
Çeyrek kokoreç İzmir usulü ne kadar? Tabii ki.
Çeyrek kokoreç İzmir usulü on sekiz lira. Ee, yarım ekmek İzmir usulü yirmi, yirmi beş lira.
Evet.
Dolma İstanbul kokoreç dediğimiz zebzeli.
Evet.
O çeyrek on beş lira, yarım da yirmi lira.
Evet.
Ee, midye porsiyonunda yirmi tane bulunuyor.
Midyeler ne kadar abi?
yirmi tanesi e, otuz milyon, otuz T L.
Evet.
E, yirmi tane bir porsiyona koyuyor. Tabii ki bir porsiyon yemek zorunda değil. Ne kadar isteniliyorsa o kadar veriyoruz. Hani kimi ki oturuyor beş porsiyon yiyor, kimi ki oturup yarım porsiyon isteyeni de oluyor, oluyor yani.
Evet.
Afiyet olsun.
Şimdi sağ ol abi. Bir soğutmadan bir lokma daha alacağım. Ondan sonra kapatacağım.
Tabii.
Gerçekten kuzu kokoreç olduğu belli. İçinde gördüğünüz gibi çok az baharat var. Biraz acı var. Adanalı olduğumuz için o da. Ben o şekilde istedim. Ne diyoruz? Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve aşağıda yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni bir mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.